Easter GamersTV ekranlarına hepiniz hoş geldiniz sevgili dostlar. Evolve'un yaratık bölümüne el atacağımız ikinci kısmına tekrar tekrar hoş geldiniz diyorum. İlk kısmı, yani Hunter, yani avcılar gözünden e, incelemeye aldığımız Evolve'un ilk bölümü kanalda var. E, Evolve diye aratırsanız zaten kanal içerisinde videoları göreceksiniz ya da şöyle e, videolar sekmesine girip eski videolar, şöyle birazcık e, birkaç gün öncesini, hatta bir hafta öncesini falan videolarına bakarsanız e, Evolve'un ilk partına ulaşabilirsiniz. Avcılar gözünden <clears throat> yani yaratığı avlayan kişiler gözünden Evolve nasıl, onu görebilirsiniz. Onun hakkında konuştuk ve yaratık hakkında da bir video çekeceğimi söylemiştim. Şimdi geldik arkadaşlar yaratık kısmına. E, tutorial üzerinden giderek e, hem oynanabilirliğini hem yine yaratık açısından e, yaratık görüşüne geçtiğimizde oyundaki grafikler ve oynanabilirlik nasıl bir hal alıyor, çevreyle etkileşimimiz nasıl, neler yapmamız gerekiyor, onların hepsini göreceğiz arkadaşlar. Hep birlikte şöyle bir bakacağız. Haydi bakalım. Burada e, temel bilgiler veriliyor arkadaşlar. İşte biz de şununla hareket et, şununla yukarı çık falan şeklinde. E, hatırlarsanız şundan bahsetmiştim. Hop, bu arada bayağı oldukça da seri bir şekilde hareket edebiliyoruz. Şahane. E, bu oyunu arkadaşlar kafa dengi dört beş arkadaşınız varsa, sürekli multiplayer oyunlarla e, içli dışlı oluyorsanız e, almanızı tavsiye ettiğimi söylemiştim. Grafiksel ve oynanabilirlik, e, oynanabilirlik anlamında hiçbir e, sıkıntısı olmadığını dile getirmiştim. Bu arada ben şu tırmanma zıplama olayına bayıldım. E, bakalım o dediğim mevzular sadece avcılar e, tarafında oynarken mi geçerli, yoksa yaratık e, tarafında oynadığımızda da e, aynı şeyleri düşünecek miyim? Bunları size aktarmaya çalışacağım. Şu ana kadar söyleyebileceğim oynanabilirlik anlamında, yani yaratığı kontrol etme anlamında herhangi bir sıkıntının olmadığı. Hop, şöyle etrafımızdaki yaratıkları kokusunu alarak e, onlardan beslenmeye çalışacağız. Onları öldüreceğiz ve onlardan arkadaşlar beslenerek kendimize kalkan yapacağız. Şimdi yukarıda dört tane e, bar üstünde bir cam barı ve onun üstünde mavi bir bar görüyorsunuz arkadaşlar. Şimdi dört tane özelliğimiz var. Bunlar işte kaya fırlatma, şu şekilde kaya fırlatma, böyle ön tarafa e, zıplayarak düşmanımıza zarar verme, e, X ile yani bu şekilde ağzımızdan alev çıkartmak suretiyle karşımızdakini yakmaya yönelik bir saldırı ve bir de şöyle düşmanımızın, düşmanımızın üzerine dash yaptığımız e, özel hareketlerimiz var arkadaşlar. Özel yetenekleri var bu yaratığımızın. Her yaratığın kendine has e, bir tabii ki şeyi var. E, özelliği var. O dört bar her zaman aynı olmuyor. Her e, yaratıktan yaratığa değişiyor.
Biz peki bu e, zavallı yavrucakları yiyerek ne yapıyoruz arkadaşlar? Zırh elde ediyoruz. Çünkü bizim oyundaki en büyük amacımız evrim geçirmek. Oyunun adı da zaten burada geliyor. Yaratığı kontrol ederek, e, onu besleyerek, onu güçlendirerek evrim geçirmesini sağlıyorsunuz. Evrim geçirdiğinizde yaratığınız üçüncü seviyeye geldiğinde etraftaki böyle e, patlatabilecek, yıkılabilecek yerleri yıkabilecek duruma geliyor. Ki oyunun asıl olayı zaten o. Ben bunu e, avcılar tarafında da söylemiştim hatırlarsanız. E, büyük bir alanda, e, açık dünya değil, büyük bir haritada, açık dünya değil kesinlikle, e, avcılar e, ve koruması gereken belirli noktalar var. O noktaları korumak, e, korumak için ya bu yaratığı öldürecekler ya da yaratığın seviye atlamasını engellemeleri gerekiyor demiştik arkadaşlar. E, işte yaratığımızın o belirli yerleri indirebilmesi için seviye atlaması gerekiyor. E, oyuna başladığınızda birinci seviyede başlıyorsunuz. Üçüncü seviyeye geldiğinizde, yani üçüncü seviyeye evrim geçirdiğinizde artık korkulu bir düşman haline alıyorsunuz. Zaten korkulu bir düşmansınız ama bildiğiniz e, hani derler ya, göt keser bu yaratık. Aynen öyle bir hale bürünüyorsunuz arkadaşlar. E, tabii ki böyle bir yaratıkla böyle arkadan sessizce gelip e, avlamak ne kadar e, mantıklı onu bilemeyeceğiz ama hop şöyle e, sessizce de öldürebilme özelliği var. Yani otların, çalıların, çırpıların arasında sessizce sürüklenip e, hedefimizi belirleyip, avımızı belirleyip onu avlamaya da girişebiliyoruz. Tıpkı bu şekilde olduğu gibi arkadaşlar. Üstteki mavi barı tam anlamıyla doldurduğumuzda da e, sanıyorum e, arkadaşlar şey yapabileceğiz. E, evrim geçirebileceğiz. Oyunda kuş e, türleri de var arkadaşlar. Bu kuş türleri aslında yaratığın e, avcılardan kaçarken e, avcılara yakalanmasını, avcılara e, nerede olduğunu göstermesini e, sağlayan bir tuzak. Bu yüzden size tavsiyem, eğer yaratığı oynuyorsanız kuşlardan uzak durun. Çünkü kuşları nerede rahatsız ediyorsanız avcılar sizin oradan geçtiğinizi e, şu ayak izlerinizden anlayabiliyorlar arkadaşlar. O yüzden dediğim gibi kuşlara dikkat. Kuşlar bir numaralı, bir numaralı düşmanımız. İşte şu şekilde kuşları mesela şurada korkuttuk. E, yakında eğer bir avcı varsa bizim burada e, olduğumuzu anlayacaklar ve bizi öldürmek için, bizi engellemek için yola koyulacaklar arkadaşlar. Şöyle löpçüks diye aşağı indik. Hadi bakalım, evrim geçirmek için beslen diyor. Evrim geçirmek için biz de o halde besleneceğiz. Hatta şöyle yakarak beslenelim, yakarak öldürelim şunları. Hop. Cızbız mangal niyetine. Haydi bakalım. Şu yukarıdaki barı dediğim gibi doldurduğumuzda arkadaşlar halkayı da görüyorsunuz. Bu dolduğunda artık evrim geçirebilecek duruma geliyorsunuz. Şöyle aydınlık bir yere gelip hop Şöyle aydınlık bir yere gelip yaratığınızın en büyük amacı dediğim gibi seviye atlatmak. İşte şöyle yaptığınızda da bakın hani Pokemon'da e, Charmander'ın Charizard'a, işte ne bileyim e, Squirtle'ın Wartortle'a dönüşü, dönüşümü gibi yaratığınızı evrim geçirtiyorsunuz arkadaşlar ve elinizde bulunan o e, kaya atma, alev e, alevle saldırma, işte ne bileyim düşmanların üstüne e, çullanma ya da yukarıdan saldırı güçlerinizi e, arttırabiliyorsunuz. Mesela alev gücümüzü arttırdım. Kaya gücümüzü arttırdım. Bir tane daha vereceğim. Onu da Leaf Smash yukarıdan bindirme gücümüzü yapalım arkadaşlar. Artık daha etkili bir hal aldı bu yeteneklerimiz. Yani ilk yaptığımızda geliştirmeden önce bir can alıyorsa şimdi üç can alıyor şeklinde oldu arkadaşlar. Hop şöyle mekana da mekana da bindirmiş olalım. Tabi evrim geçirmemizle birlikte yaratığın yukarıdaki can barı ve e, sağlık seviyesinde o barları da büyüyor arkadaşlar. E, şu an ikinci seviye bir yaratığız. Eğer o can barını doldurabilirsek yukarıdaki şeyi üçüncü seviye olup bayağı bir e, parçalayıcı, bayağı bir korkulası, ulaşılmayası bir yaratık haline bürüneceğiz. Bu yaratığımızın adı Goliath arkadaşlar. Goliath ne derseniz artık. Ee, ismi bu abimizin. Bu abimizle şimdi önümüze gelen her şeyi indirmeye çalışacağız. Hop. Gel bakayım kardeş buraya sen. Hoppa. Tertemiz. Güzel. Hop şunları alalım abi. Ama ne oluyor? Hop derken harpun mızrak. Ne oluyor lan? Mızrak tuzağına düştük. Hop. Şöyle bir şey var. Etraftan hiçbir saldırı almamanız gerekiyor arkadaşlar beslenirken. Eğer beslenirken etraftan bir saldırı alıyorsanız beslenmeniz kesiliyor. Ee, yani aynı anda iki iş yapmıyor bu yaratık. Her şeyin bir haddi hesabı var diyor. Bir zamanı var diyor. O yüzden ee, beslenmek için olabildiğince öncelikle avcılardan kaçmanız gerekiyor arkadaşlar. Avcılardan ne kadar kaçıp beslenirseniz sizin için o kadar ee, iyi olur. Çünkü avcılar öyle insan olduklarına, öyle ufak tefek kaldığına bakmayın yaratığın yanında. Eğer stratejik oynuyorlarsa gerçekten çok rahat bir şekilde siz daha üçüncü seviyeyi değil ikinci seviyeyi bile göremeden e, pılınızı pırtınızı toplayıp sizi buradan def edebiliyorlar arkadaşlar. O yüzden önemli olan olabildiğince avcılardan sessiz sedasız kuşları, hayvanları kışkırtmadan kaçarak beslenmek ve evrim geçirmek. Ben şöyle etraftaki olabildiğince hepsini yemeye çalışacağım ama üçüncü seviyeye gelmek için bakalım başarabilecek miyim? Hop. Şöyle kaya atayım abilerime. Kardeşlerim benim. Hop yat bakayım. Şöyle şunları bir beslenelim abi. Hop güzel. Şu kardeşimi de yiyeceğim. Hop okey. Haydi bakalım şimdi belirtilen noktaya doğru gidelim.
Belirtilen noktada ne varmış bir görelim bakalım. Şimdi karşımıza ne çıkacak. Etrafta belirli tuzaklar var arkadaşlar. Az önce işte şu şekilde yediğimiz tuzaklar gibi mızraklar e, bize saplanarak bizi yavaşlatıyor. Bunları genelde avcılar ya da e, avcılar koyuyor ya da e, bölgenin kendisine yer alıyor derken hop, haydi bakalım. Abi hop, öncelikle askerler geldi. Bunlar avcı değil, bunlar sıradan askerler. Zaten canları yarım ve bunlar tecrübesizler arkadaşlar. Hop. Hop abimi şöyle yakarım. Adam ol. Hop. Nereye kaçıyorsun? Şazment. Nereye kaçıyorsun? Eşek. Nereye? Öyle sıkıp kaçmak var mı? Var mı başka? Hop. Var mı başka bebeğim? Yok, kalmadı. Şu abimi yiyebiliyor muyum? Eğer bunu yersem çok vahşice olur. Oo, insanları da yiyebiliyoruz. Bu çok hayvanca ve vahşi. Oha, kemiği memiği her şeyi aldı götürdü lan. Kemiğine kadar yiyor yani, ayırmıyor. Kılçık mılçık ayırmıyor birader. Öyle K P S S'ye hazırlanıyormuş, Ö S S'ye hazırlanıyor. Hiç ayırt etmiyor. Hakim, savcı, doktor, moktor hiç ayırt etmeden yiyor vallahi bu. Hop. Aman, aman abi. Hop. Atmıyoruz öyle şeyler. Atmıyoruz öyle şeyler. Hop. Hop abimi yerim böyle. Dur bakayım. Hop. Şerefsiz. Temiz. Temiz, temiz, temiz. Güzel. Şuradan zırhımızı bir tamamlayalım. Kalkanımızı bir tamamlayalım. Hop. Eyvallah. Şahane. Şu abimi de yiyeceğim. Bu abimi yemezsem içimde kalır. Ha, güzel et yapmış. Vallahi güzel et yapmış. Hop. Haydi bakalım. Lan oğlum. Lan oğlum. İlla cinnet geçirteceksiniz ya. Sonra niye bu yaratıklar evcilleştirilmiyor? E sen böyle sıkarsan evcilleştirilmez ki bebeğim be. Hop. Eşşoğlusu. Güzel. Kill Elite Krobel Slot. Kill, evet. Ha, elit. Ee, şimdi arkadaşlar bir de şöyle bir şey var. Şimdi etrafta sadece küçük yaratıklar yok. Yani bizim çok rahat tek vuruşta alabileceğimiz yaratıklar dışında şöyle büyük abilerimiz de var. Elit dediğimiz büyük abilerimiz de var. Ee, bunları alırsak kalkanımız ve canımız çok daha hızlı bir şekilde büyüyor. Tabii bunlar da size belli başlı zararlar verebiliyor. Yani e, onlar size öyle bön bön bakmıyor. Bu abimiz biraz bön bön baktı. Ama e, onlar da size belli zararlar veriyor. O yüzden e, boyunuza göre düşman seçmenizi tavsiye ederim. Özellikle su altındaki yaratıklara saldıracaksanız Şöyle bir etrafınızı koru, e, kolaçan edip, şöyle etrafınızı bir kolaçan edip su altında nerede geziniyor ona bir bakın derim. Yoksa hem korkunç dakikalar yaşayabiliyorsunuz hem de bildiğiniz öttürebiliyor yani. E, o yüzden bir dikkat edin derim oynayacak arkadaşlara. Şunu söyleyeyim. E, oynanabilirlik anlamında bu karakteri yaratığı yönetme anlamında hiçbir sıkıntı yok. Her şey çok sağlam gözüküyor. E, hiç böyle bir aksama tıksama ya da bir bug yok arkadaşlar. Haydi bakalım, şimdi asıl mevzu geldi. Avcılar geldi. Yani bu yaratıkları öldürmekle eğitilmiş e, paralı askerler geldi. Haydi bakalım. Assault, Medic. Bunlar oyunda e, ilk bölümde seçtiğim, gösterdiğimiz karakterler aslında. Support ve Trapper. Eyvallah. Bunların bir de şeyi vardır. Küçük köpecikleri vardır. Neydi? Sadia mıydı adı? Neydi? Sandy miydi? Sandy'ydi galiba. Haydi bakalım. Şimdi avcılara indireceğiz arkadaşlar. Şimdi mevzu daha karışık. Hop. Haydi bakalım. Şimdi mevzu daha karışık. Bunlar profesyonel. Bunların verdikleri damage askerlerin, diğer yaratıkların verdiği damage'lerden, hasarlardan daha fazla. O yüzden dikkat ederek saldıracağız bunlara. Haydi bakalım. Yavaşlattı şerefsiz. Bu arada kalkan içerisine, halka içerisine aldılar bizi. Ee, olabildiğince şu abimi indirip diğerlerini buraya çekip öyle patır kutur almaya çalışacağım. Haydi bakayım. Hop, yakarım. Yakarım Allah'ıma. Allah yarattı demem, yakarım Allah. Ne lan öyle av, öyle avlamaya geliyorsunuz? Avlamanın da bir üslubu var. Şerefsizler. Hop. Aynı anda arkadaşlar şöyle bir şey yok. Ee, mesela alev at, taş atarken e, düşmanınıza alev atma gibi bir özelliğiniz yok. Hepsini sırasıyla kullanıyorsunuz. Yani aynı anda üç özellik, dört özellik birden kullanma gibi bir durum yok. Onu söyleyeyim. Ee, yani yaratığımız her ne kadar şahane bir yaratık olsa da aynı fonksiyonları, her fonksiyonu aynı anda geliştirecek, gerçekleştirecek kadar da e, yetenekli değil maalesef. Bu arada benim kaçıp biraz beslenmem lazım. O yüzden şöyle abi. Hop. Şöyle kaçıyoruz. Haydi bakalım. Benim beslenmem lazım. Şöyle etrafı bir koklarsam yok mu lan yiyecek hiçbir şey? Allah da sizi kahretmesin. Oğlum iki, üç, beş çerezlik bir şey atarım ben şuraya. Hop. Hop. Bak bak nefes alıyor. E, tuzaklarımız işe yarıyor. Nefes alıyor bu lanet olası şey şeklinde komutlar veriyor gerizekalılar. Ben size nefesi göstereceğim. Hop. Bak yavaşlattı. Yavaşlattı. Abi Markov gel buraya. Gel buraya. Ben seni az önce almadım mı? Hayvan evladı. Hayvan evladı. Hop. Hop, Markov'u indirdik abi. Tamam, Markov'u indirdik. Maggie gel. Maggie gel. Maggie gel hayvan. Ben sana saldırsam, senin doğana, habitatına saldırsam olur mu? Şerefsiz. Ha, biz burada etliye karışmıyoruz, sütlüye karışmıyoruz oğlum. Sen niye böyle yapıyorsun lan? Hop, adamı kaldırdı mı? Abi ta nereden kaldırdı ya? İnsan değilsiniz.
Hop, kalkanını yerim senin ya. Hop. Hank'cim dur bebeğim. Hank'cim dur. Abi şu kalkanı kaldırın artık lütfen. Fena can yiyorlar. Fena can yiyorlar. Hank'i indirmem lazım. Hank'i indirmem lazım. Medi'yi ve Hank'i indirmem lazım. Şu Maggie'yi de indirmem. Bak Val Val abi. Medic. Medic Val, şunu indirmem lazım. İn. İn köpek. İn. Sen kaldırıyorsun bunları. Hop, bu arada canımızın azaldığı uyarısı da geliyor. Abi alır mıyız alınır mıyız acaba ya? Gondikleyecekler gibi ama hayırlısı. Hop, Hank'i de aldım. Uf. Maggie. Maggie'yi de alırım abi. Her türlü Maggie'yi de alırsam bu iş biter. Maggie'yi de alırsam bu iş biter. Geber Allah'ını seversen ya. Nerede lan diğeri? Aha yedim oğlum seni de. Yedim seni de. Marco. Kaç kere öldürdüm seni? Kaç kere? Kaç kere indirdim seni? Ha? Medik öldü abi. Medic'iniz gitti. Şerefsizler. Görmeyeceğim demedim mi lan sizi burada? Görmeyeceğim demedim mi oğlum? Sit. Kafana taş atmıyor. Kafana taşları yağdırayım taşları. Hop işte bu. Yaratık mevzuyu kazanıyor arkadaşlar. İşte bu kadar. Harikaydık. Ee, tutorial üzerinden gittik. Ee, en temel şeyleri anlattık arkadaşlar. Ee, ben oldukça güzel olduğunu düşünüyorum. Şimdi yaratık açısından da şunu söyleyeyim. Ee, multiplayer modlarında da oyunun senaryo modlarında da yaratık olabiliyorsunuz. Bu tamamen işte maçı seçtiğinizde e, eğer yaratık rolü boşsa size geliyor ya da siz özel bir maç ayarlarsanız yaratık olarak başlayabiliyorsunuz. Ee, ben hem birinci partı kanalımızda bulunan birinci bölümü hem de bu ikinci bölümü ele alarak şunları söyleyeceğim. Yaratık olmak çok zevkli olmuş. Hatta avcılardan daha zevkli olduğunu söyleyebilirim. Eğer avcıyı oynayacaksanız kesinlikle takım arkadaşlarınızla işte kulaklıktır, mikrofondur neyse bir irtibat halinde olmanız şahane olur. Çünkü ne zaman yardım isteyeceğiniz, işte düştüğünüzde abi gel şuradayım, işte e, yaratık bana şu kadar yakın, şurayı almamız lazım, strateji belirlememiz lazım, işte sen kalkanı oluştur, ben tuzakları kurayım, işte sen bombayı salla falan şeklinde bir strateji oluşturmak lazım. Ee, ben bunu kesinlikle göz önünde bulundurun diyorum oyunu alırken. Çünkü e, herkes haldır uldur dandun bir yerlere saldırırsa ve hiç konuşmazsa birbiriyle e, bayağı sıkıntılı olabiliyor. Özellikle yaratık var anam silahlı oyun diyen küçük arkadaşlarıma sesleniyorum. İngilizce, yani çoğunlukla yabancı insanlarla e, online oynayacağınız için, onlarla eşleşeceğiniz için eğer arkadaşınız yoksa bu sizi rahatsız edebilir. Çünkü e, eğer bir İngilizce yoksa adama Adam orada bir şeyler diyecek, siz burada bir şeyler diyeceksiniz. Bir türlü ortak noktayı bulamayacaksınız ve oyun bir yerden sonra sizin için sıkıcı hale gelecek. O yüzden tavsiyem dört beş tane arkadaş eğer toplanıp e, bu oyunu alıp e, kendi özel oyununuzda oynuyorsanız, işte biriniz canavar olur, diğer dördü e, avcı olur, birbirinize dalarsınız falan ya da e, dört kişi olur, diğer yabancılara karşı siz kendi aranızda bir cooperation kurarak, yani bir e, co-op multiplayer kurarak oynayabilirsiniz. Oyun oynanabilirlik anlamında hiçbir sıkıntı içermiyor, onu söyleyeyim. Ha, yılın oyunu mu? Hayır, yılın oyunu değil. Yenilik katıyor mu? Çok fazla değil yani. Yaratık olmanın e, güzellikleri var, o bir yenilik katıyor. bir versus dört oyunlara yaratık olma açısından bir güzellik katıyor. Onun dışında oyunun e, karakter modellemeleri, karakter tasarımları, grafikleri, sesleri ve çevreyle etkileşimde oldukça hoşuma gitti diyebilirim. Yani göze çarpan kötü bir unsur da yok. E, bunun dışında söyleyebileceğim e, çok böyle uzun süre sizi e, götürecek bir oyun değil. Ne bileyim bir Battlefield, bir Call of Duty gibi bir sene boyunca deliler gibi oynanacağınızı düşündüğüm bir oyun değil. E, ama kesinlikle fiyatı düştüğünde en azından denenmesi gereken bir oyun diyorum Evolve için. Belki bence bu konsepte çok daha güzel işler yapılabilirdi. Hatta bir senaryo modu, adam akıllı bir senaryo modu oluşturulup böyle bu yaratıkları falan e, yaratıkları falan kontrol edebildiğimiz ya da ne bileyim e, Alien versus. Predator diye bir oyun vardı. İşte Alien'ı, Predator'ı kontrol edebildiğimiz böyle e, boss olabildiğimiz, yani bölüm sonu canavarı olabildiğimiz e, karakterlere bürünebilmemiz ile güzel bir senaryo oluşturabilirdi ama böyle idare etmişler, böyle yapmışlar. E, bize de oynamak, incelemek, sizlere sunmak düşerdi. Ben bu görevi başarıyla yerime getirdiğimi düşünüyorum. Sürçülisan ettimse affola. Easter Gamers T V ekranlarındaki videoyu, bu videoyu ve diğer videoları e, izlediğiniz için çok çok teşekkürler. Umarım sizlere e, katkıda bulunabilmişimdir. Videoyu beğendiyseniz lütfen videoyu aşağıdan beğenmeyi, yorumlarınızı ve düşüncelerinizi benimle paylaşmayı ve bu şekilde kanala katkıda bulunmayı ihmal etmeyin dostlar. on beş bin dosta ulaştık, hatta on beş bin dostu da geçtik. Çok çok teşekkür ederim. Harikasınız. Ee, inşallah daha güzel on beş binin katlarını göreceğimiz günlerde gelecektir. Bir sonraki videoda ve yayınlarda görüşünceye dek kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Hoşçakalın.